Herkese hayırlı günler. Fatma'nın Dünyası YouTube kanalıma, evime hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız değerli takipçilerim? İyi misiniz? Bizleri sorarsanız şükürler olsun Rabbimize. Sağlığımız, sıhhatimiz yerinde. Elhamdülillah diyelim. Evet arkadaşlar, ben bugün şöyle tava e, yemeği yapacağım. Şöyle etimi, patlıcanımı, yeşil biberimi şöyle hazırladım. Şurada patateslerimi hazırladım. Şöyle. Burada da geçen sene yazdan dolaba atmış olduğum domatesim kabuğu soyulu bir şekilde. Eşim geldi. Acıkmış malum. Ee, akşam oluyor, saat altı buçuk. Şöyle sarımsak ve e, kuru soğan. Şöyle birlikte yapalım. Hem de sohbet edelim. Bu yemeğin yanına bir de soğuk cacık yapacağım arkadaşlar bugün. E, dün yapmış olduğum yoğurdumdan güzel bir cacık yapalım. Soğuk soğuk dolabda da suyumuz var. Buz da var. Buz atalım içine de. Hep birlikte güzel bir yaz yemeği yapalım. Şöyle. Bugün Rümeysa'mın doğum günü arkadaşlar. Rümeysa'ma buradan da iyi ki doğdun, iyi ki varsın diyelim. yirmi dört yaşını bitirdi. yirmi beşinci yaşından gün aldı. Allah'ım sağlık, sıhhat, huzur, mutluluk nasip etsin. Bir ömür eşiyle, çoluğuyla, çocuğuyla, ailesiyle. Rabbim nice senelere eriştirsin inşallah. Rümeysa'mı şöyle alta e, soğan doğrayacağım arkadaşlar. Şöyle hafif e, soğan e, altta e, tuttuğu zaman benim çok hoşuma gidiyor. Rabia da seviyor öyle yanık şeklinde hafif böyle e, tutuyor. İşte ben söyleyeyim, siz anlayın. Ben sıcaktan e, ne söylediğimi de belki bilmeyebilirim. Şöyle alt tabana soğanımı, sonra patatesimin yarısını, bu patatesi de köyden annemden getirmiş olduğum patatesim arkadaşlar. Ee, daha e, kışlık patates, gördüğünüz gibi hiç çürüğü çarığı hiçbir şey yok maşallah. Ama buradan aldığımız patateslerin içi hep mor oluyor. Şöyle kanatlarımı birazcık, e, butlarımı birazcık şöyle aralarından açmaya çalıştım arkadaşlar buzlu halinde. Şurada da gördüğünüz gibi patlıcanım ve e, biberim var. Şöyle cime.
Kendi suyunda hafif ateşte pişsin. Domatesin suyu zaten ister istemez buna e, salgılanacak. Çünkü domates buzluktan çıktı. Hafif buzlu. Şöyle gördüğünüz gibi değerli takipçilerim. Rümeysa da bugün temizlik yapıyor. Acıkmıştır. Mesaj yazdım ama görmedi. Bugün e, yüklük günlendiriyor balkona. E, yorganlarını, battaniyelerini, yastıklarını falan e, balkona attı. Hı. Şöyle sarımsağı yeter. Şöyle. Ben Poyraz'a domates çorbası yaparım diye böyle yazdan domates atmıştım arkadaşlar. Allah nasip ederse bu sene yine bu şekilde yapacağım. Çünkü e, çorbada yaptım. Hem de böyle tava yemeklerinde de e, kullandım döşemelerde. Hem lezzet olarak hem de pratik e, kolaylık olarak çok faydası oluyor. Bu sene de Allah ömür verirse inşallah kasayla alırım domatesleri de yaparım böyle. Hem melemenlik doğrarım. Bu e, pişince ister istemez arkadaşlar e, içinde eriyecek, yok olacak. Çünkü şimdi biraz buz olduğu için böyle biraz kaba durdu. Hı. Şöyle cime. Ona güzel bir tuz atalım. Tuzunu atalım şöyle cime. Şöyle cime. Azıcık da salçalı su yapalım. Çok az yapalım arkadaşlar salçalı suyunu. Çünkü e, sulu olursa güzel olmaz bu yemek. Şöyle birazcık salçalı su.
Şu şekilde çok az suyla salçayı açtım. O e, yemek suyunu saldıkça hem de salçası da karışır. Çok vıcır vıcır olan e, sulu yemeği ben sevmiyorum arkadaşlar. Şöyle. Birazcık da acı toz biber atacağım ben buna. Hı. Biraz da acı olsun. Şöyle. Nasıl olmuş? Şöyle ağzını da kapatalım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Şöyle. Heh. Kısık ateşe verelim yemeğimizi. Hı. Aspiratörü de açalım. Şöyle. Bu da e, Ramazan'dan kalan tahinimiz arkadaşlar. Böyle kavanoza çektim. Artık e, kimse yemiyor. E, oruç çıktıktan sonra, Ramazan çıktıktan sonra fazla e, tahin yiyen olmadı bizde. Ben de onu öylece çektim kavanoza. Şöyle bir tane poşet alayım. Şöyle çöpümü yıkamıştım. Şöyle. Şöyle. Bir de cacık yapalım birlikte.
Dolaptan bir salatalık çıkarayım. Bu dün yapmış olduğum yoğurt arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yoğurdumun detayını size göstereyim. Soruyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi kalıp gibi arkadaşlar. Şöyleciğime. Bir de normalde bu hazır yoğurttan yapma. E, çünkü evde yoktu ev yoğurdu. Şöyle ben e, hemen Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Şöyle gördüğünüz gibi ev yoğurdu sağlık açısından da e, vitamin olarak da daha sağlıklı. Çünkü e, ev yoğurdunda ne vardı? Bir vitamin vardı. Ama şu anda aklıma gelmedi. Şu yeter. Geri yoğurdumuzu koyalım dolabımıza.
Size bir de sütlacımı göstereyim arkadaşlar. Dün yapmış olduğum sütlacım gördüğünüz gibi. Çok da lezzetli ve güzel olmuş. Yaparsan her şey güzel oluyor. Emek verirsen yapması da yemesi de güzel oluyor arkadaşlar. Şöyle cacığımızı da yapalım. Bismillahirrahmanirrahim. Cacığımı soğuk suyla yapacağım. İçine de buz dolduracağım arkadaşlar. Bizdeki menü bugün böyle tava yemeği ve cacık. E, yanında karpuzu da var. E, soğuk içeceği de var. Kim kola içerse, kim Ramazan şerbeti içerse, sade su içmek isteyen de su içebilir. Şöyle yapalım. Hı.
Biraz da tuz atalım. Şöyle biraz da nane atalım arkadaşlar. Ee, sıcak yaz gününde şöyle içimizi ferahlatsın nane. Hakiki zeytinyağı da damlatalım birazcık. Zeytinyağsız olmaz. Cacık dediğin şöyle. Bu e, kız kardeşim koymuş arkadaşlar eniştesine. İzmir'den gelme hakiki zeytinyağı bu. Şöyle Allah razı olsun. O gün ben dedim evinde fazla yokmuş. Ama gittiğinde getirecek İzmir'e. Şöyle içine. Şöyle içine. Çok az şöyle damlatalım. Bunun cacık e, organik bu şekilde olması gerekiyor. Şöyle. Anneciğim buzluktaki buzu bana verebilecek mi?
Tabii ki de.
Şöyle suyumuzu tekrardan dolaba koyalım. Babana götür de bir tane ye.
Baba.
Bu yeter. Yemek pişene kadar burada dursun.
E bunlar niye yaş?
Nemleniyor ya dolapta.
Bana arkandan tuz verebilecek misin? Kırıldı mı?
Yok.
Ali beli beli işte olmanı böyle.
Ecin Çağla yiyecek arkadaşlar. Köyden getirmiş olduğum Çağla'dan.
Neden söylüyorsun? Neden söylüyorsun?
Söylemesem mi?
Yok.
Niye?
Canım babam. Tuzla yiyeceğim.
Babasını nasıl yağlar yakar Ecin Nisa. Hı. Şimdi ben bunları bir de dolabıma koyayım. Size son kez bir de yemeğimi ve cacığımı çekeyim şöyle. Gördüğünüz gibi bugünün akşam menüsünde tava ve cacık ve karpuz arkadaşlar. Sizlere afiyet olsun. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.